Merhabalar, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılı yeni sınav sistemine uygun olarak açık uçlu ve kısa cevaplı şeklinde hazırladığım sekizinci sınıf İnkılap Tarihi birinci dönem ikinci yazılı örneğiyle karşınızdayım. Katkı sunması dileğiyle başarılar diliyorum şimdiden ve ilk sorumuzdan hemen başlıyoruz ama başlamadan önce birinci dönem birinci yazılı örneğimizi de şuradan ya da açıklamalar bölümünden de ulaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. İlk sorumuz gelsin o zaman. Amasya Genelgesi ile ilgili bir soruyla başlıyoruz. Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri şunlardır. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi'ne alınan bu kararlar dikkate alındığında Kurtuluş Savaşı açısından nasıl bir çıkarımda bulunulabilir demişiz sekiz puanlık soru ile. Evet, dikkat ederseniz birinci madde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesini, ikinci madde Kurtuluş Savaşı'nın yöntemini ortaya koymuştur. O nedenle e, çıkarımımız, yorumumuz bu şekilde olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda gerçekleşen İzmir'in işgali ile ilgili aşağıda verilen soruları yanıtlayınız, on iki puan. Evet, İzmir'i işgal eden ülke kimdi? Yunanistan. İşgale zemin hazırlayan gelişme neydi? İzmir işgali öncesindeki gelişme, yani Paris Barış Konferansı diyeceğiz. Mondros'un yedinci maddesi de diyebiliriz. Ee, bir başka ifademiz, işgal sonrası Osmanlı'nın tepkisi ne olmuştur? Osmanlı'nın tepkisi tepkisiz olmuştur. Yani tepkisiz kalmıştır. Niye? Çünkü tepki gösterirse İstanbul'da ellerinden alınabilir kaygısını yaşıyordu. Diğer sorumuz, işgal sonrasında Anadolu'da oluşan yeni gücün adını yazınız diyoruz. Evet, yani İzmir'de Osmanlı Devleti tepkisiz kalınca halk kendi kendini korumaya başladı. Bu güce ne diyorduk? Kuvayi Milliye. Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Milli mücadelenin önemli adımlarından olan dört yedi Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta düzenlenen ve Sivas Kongresi'nde alınan ülke genelindeki tüm milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Kararı milli mücadele üzerinde nasıl bir etkide bulundu? Evet, bu karar milli mücadelenin tek merkezden yürütülmesi ve daha etkili çalışmaların yapılması anlamına geliyordu şeklinde yorumlayacağız. Bir diğer sorumuza devam ediyoruz.
Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye kabul edilemez. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye kesin olarak reddedildi. Milli mücadele döneminde alınan bu kararlar dikkate alındığında nasıl bir yargıya ulaşılabilir? Evet, ikisinde de manda ve himaye reddediliyor. Mandacılığı isterseniz biraz açıklayalım. Güçlü bir devletin zayıf bir devleti egemenliğine alarak onu yönetmesi demektir. Bu da tabii bağımsızlık ruhuna aykırı bir durumdur. Yanıtımız, yanıt verecek olursak ne diyelim o zaman? Mandater yönetimlerden ziyade tam bağımsızlık hedeflenmiştir diyoruz. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. İstanbul Hükümeti adına Bahriye Nazırı Salih Paşa, Bahriye Deniz Nazır Bakan demek. Temsil heyeti adına ise Mustafa Kemal arasında Amasya görüşmeleri imzalanmıştır. Alınan kararlardan bazıları şunlardır. Vatanın bütünlüğünün ve bağımsızlığın korunması esastır. Milletvekili seçimleri serbestçe yapılacaktır. Mebusan Meclisi İstanbul dışında Osmanlı hükümetinin uygun göreceği güvenli bir yerde toplanacaktır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin hukuksal varlığı Osmanlı hükümeti tarafından tanınacaktır. Sorumuz Amasya görüşmelerinin önemini yazınız demişiz. Evet, burada temsil heyetinin varlığının İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınması şeklinde yorumlayacağız. Çünkü böylece milli mücadele hareketi hukuki bir nitelik kazandı diyeceğiz. Altıncı sorumuz. İstanbul'un işgali ve Mebusan Meclisi'nin kapatılması üzerine Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla kendisine yönelik isyanlar da ortaya çıkmaya başladı. Önceleri Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyan edenleri yazınız demişiz. Evet, iki isyanımız var. Bir, Çerkez Ethem isyanı, iki, Demirci Mehmet Efe isyanı şeklinde cevaplayacağız. altı puanlık soruydu. yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda numaralarla gösterilen yerlerde kurulan milli cemiyetlerin isimlerini yan tarafa yazınız. Milli aynı zamanda yararlı demektir. dokuz puanlık soruda. Evet, bir nolu yerde Edirne ve çevresini göstermişiz. Trakya Paşaeli Cemiyeti. iki nolu yerde İzmir yani Reddi İlhak Cemiyeti. üç numaralı yerde Adana yani Kilikyalılar Cemiyeti şeklinde yazacağız. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti topraklarının İtilaf Devletleri tarafından paylaşılması ve Türk milletinin bağımsızlığını yok sayması anlamına gelen ve Osmanlı hükümeti tarafından Saltanat Şurası adı altında oluşturulan bir komisyon tarafından on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanan Sevr Barış Antlaşması'nın geçersiz olmasının nedenini yazınız. altı puanlık soru.
Evet, Osmanlı Anayasası yani Kanuni Esasi'ye göre bir antlaşmanın onaylanması için Mebusan Meclisi'nce onaylanması gerekir. Ancak İstanbul'un işgali sonrası, işgali sonrası hatırlayalım, Mebusan Meclisi kapatılmıştı. Dolayısıyla bu antlaşmada onaylanmadığı için geçersiz olarak e, kabul ediyoruz bu antlaşmayı. Dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz dokuz puanlık soru ile. Mebusan Meclisi tarafından yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde kabul edilen Misak-ı Milli ile ilgili aşağıda verilen soruları yanıtlayınız. İlk sorumuz, Batı Trakya'nın hukuki durumunun belirlenmesinde halk oylamasına başvurulması neyin göstergesidir? Evet, burada alınan kararların e, demokratik yollarla çözülmek istendiği şeklinde yorumlayacağız. B bölümündeki ifademiz azınlıklı, azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halka aynı hakların verilmesi şartıyla kabul edilmesi neyin göstergesidir? Burada da devletler arası mütekabiliyet yani karşılıklılık, yani sen bana neyi uygun görüyorsan ben de sana ona uygun göreceğim şeklinde yorumlayacağız. C bölümündeki ifademiz siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan sınırlamaların yani kapitülasyonların kaldırılmasıyla amaçlanan durum nedir? Tabi burada da ekonomik bağımsızlığı amaçlamışız diyeceğiz. onuncu sorumuzda devam ediyoruz. Temsil heyetinin merkezinin Ankara olarak seçilmesinin nedenlerinden üç tanesini yazınız demişiz. dokuz puanlık soru. Bir ve öncelikli olarak Ankara ülkemizin tam ortasında, merkezinde yer alıyor. Güvenilir bir yer, henüz işgale uğramamış bir yer olması, milli mücadele yanlısı bir şehir olması etkili olmuştur. Yanı sıra Batı cephesine yakın olması, İstanbul'a da yakın olması, dolayısıyla gelişmelerden haberdar olmak amacıyla Ankara merkez olarak seçilmiştir diyoruz. on birinci sorumuza devam ediyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla kabul edilen meclisin çalışma ilkeleriyle ilgili aşağıda verilen soruları yanıtlayınız. dokuz puanlık soru. A bölümü, Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir kuvvet yoktur İlkesiyle hangi güç devre dışı bırakılmıştır? Evet, burada devre dışı bırakılan güç Osmanlı hükümeti, Osmanlı Devleti, dolayısıyla İstanbul hükümeti diyeceğiz. B bölümündeki ifademiz, Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendisinde toplamıştır. İlkesi hakkında ne söylenebilir? Evet, yasayı kendi uyguluyor ve yine kendi çıkartıyorsa güçleri kendisinde toplamıştır. Dolayısıyla güçler birliği ilkesini uyguluyor diyeceğiz.
C bölümündeki sorumuz, mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır ilkesiyle hangi alanla ilgili çıkarımda bulunulabilir? Evet, milli irade dolayısıyla halkın kendi kendini yönetmesi ifadesidir. Ulusal egemenliği e, ifade ediyor burada ve ileride cumhuriyet yönetimine geçileceği mesajını buradan anlıyoruz. Ama niye hemen ilan edilmiyordu hatırlayalım. Çünkü ortam buna müsait değil diyoruz. Öncelikli olarak e, devletin işgal güçlerden kurtarılması hedefleniyor. Evet, dokuz puanlık soruydu. on ikinci sorumuza devam ediyoruz. Yine dokuz puanlık bir soru. Milli mücadele dönemiyle ilgili aşağıda verilen soruları yanıtlayınız. Milli mücadele yolundaki ilk adımı yazınız. Evet, ilk adım Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz diyeceğiz. Mustafa Kemal askerlik görevinden ne zaman istifa etti? İki şekilde ifade edebilirsiniz bunu. Amasya Genelgesi'nden sonra ya da Erzurum Kongresi'nden önce ifadelerinden herhangi birini kullanabilirsiniz. Temsil heyeti ne zaman kuruldu? Evet, temsil heyeti Erzurum Kongresi sonrasında başkanlığı Mustafa Kemal e, tarafından yürütüleceği bir heyettir. Dolayısıyla Erzurum Kongresi'nden sonra kuruldu diyeceğiz. on üçüncü sorumuz. Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda imzaladığı ilk antlaşmadır. Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi, ilk askeri başarısıdır. Ermeniler Sevr Barış Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul ettiler. üç Aralık bin dokuz yüz yirmide Ermeniler ile Büyük Millet Meclisi arasında imzalanan antlaşmanın adını yazınız demişiz. Burada da Gümrü Antlaşması ya da Gümrü Barış Antlaşması ifadesini kullanacağız. Evet, böylece İnkılap Tarihi birinci dönem ikinci yazılı sorumuzu tamamlamış olduk. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki yazılımızda görüşmek üzere.